Makedonya'nın Manastır şehrinde Şirok Caddesi'nde ilerliyoruz. Bizim İstiklal Caddesi'ne benziyor aslında ama sakin tabii ki. Avrupa'da pazar günleri her yer kapalı. Bizde her yer açıktır pazar günleri. Daha alışveriş günü gibi görülür. Ama kafeler dışında burada her yer kapalı. Caddenin sonunda iki tane cami gözüküyor. Manolya Meydanı diye anladım ama tam ismini doğru anlamamış olabilirim. Meydanına geldik. Bu camiler ikisi de 16. yüzyıldan kalma camilermiş. Osmanlı Camii olduğu için aynı bize Türkiye gibi geliyor. Hiç farklı gelmedi. Şirok Caddesi boyunca çok güzel yapılar görüyoruz. Manolya Apartmanı da bunlardan biri. Camilerle kiliseler yan yana. Burada da bir mahalle arası kilise görüyoruz. Kilise pazar olduğu için açık. Evet, bu minyatür church'la etrafında tam tur, tam tur dön. Ben geri yatınca tam tur dön. Atatürk'ün okuduğu askeri lise Manastır'dayız. Yani askeri idadi. Askeri idadiyi bu kışta da bitirmiş. Şöyle de içerisini bir görebiliriz. Aracımız değil ama bir Bursa Turizm 16 plaka, komşularımızı da gördük.